Merhabalar. Bu videomuzda RGB led ve potansiyometre kullanarak karışık renkler elde edeceğiz. Önceki dersimizde ledleri ve potansiyometreyi kullanmıştık. Potansiyometrelerimi breadboard'umun üzerine takıyorum. Potansiyometrelerimizi taktık. RGB ledimizin bacaklarından bir tanesi daha uzun gördüğünüz gibi. Ortak artısı olan ledimi buraya takıyorum. Artıyı buradan alıp 5 volta takıyorum. GND'leri de birinci GND'den potansiyometremin birinci bacağına, ikinci GND'den potansiyometremin ikinci potansiyometremin bir bacağına, üçüncü GND'den de diğer potansiyometremin birinci bacağına bağlıyorum. Sonra bunları potansiyometrenin orta bacaklarından çıkan filtrelenmiş dirençli sinyalleri buraya veriyorum. Bu potansiyometremin orta bacağından çıkan dirençli sinyali buraya veriyorum. Bu potansiyometremin orta bacağından çıkan sinyali de diğer bacağına veriyorum. Evet. Şimdi hepsini aynı miktara getirince beyaz ışığa benzer bir şey çıktı. Biraz çevirince yeşil ağır basıyor. Bunu biraz çevirip maviye dönüyor. Kırmızıya dönüyor.
Mavi, kapattım. Yeşil, kapattım. Kırmızı. Yeşil kırmızı karışımı. Yeşili kapatıyorum. Kırmızı ve biraz mavi karıştıralım. Mor olsun. Kırmızıyı kapatıyorum. Mavi ile yeşili karıştıralım. Potansiyometre değerlerim tam uygun olmadığı için çevirdikçe renk değişmiyor. Sadece belli bir yerine kadar kullanabiliyor. Direnç daha fazlası işe yaramamış oluyor. Daha fazlası işe yaramamış oluyor. Potansiyometrelerimizde RGB ledleri bu şekilde manipüle edebiliyoruz. Bunun içerisinde aslında 3 tane farklı led var. Biz bunların bacaklarına giden elektrik miktarını ya da bunların bacaklarından çıkan elektrik miktarını dirençle absorbe ettiğimizde fazla elektrik kullanamıyor. Dolayısıyla fazla rengi de yakalayamıyor. Buradan miktarlarını artırıp azaltabiliyoruz potansiyometreler ile. Bazı renkler daha ağır basabiliyor. Kameradan zannediyorum çok belli olmuyor. Kameramın kalitesinden olsa gerek. Umarım bu video size RGB led ve potansiyometre hakkında genel bir bilgi vermiştir. Faydalı olması dileğiyle sonraki videolarda görüşmek üzere.